Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Yağmur kuzenim şu an beni videoya çekiyor. Şimdi Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım oynayabileceğiz mi? Bakıyorum görünüyor mu diye. Çok zor benim için şu an oynayacaksam.
Yaklaştırayım azıcık.
Aa, direkt şuraya iniyorum. Hop. Yeni bölüm. Daha demin kuzenim oynadı, direkt öldü. Adamın on beş canını bıraktı oynayamadığı için o. Çünkü burada Iron Man var arkadaşlar. Iron Man süper puanlarını, yani süper güçlerini alıp birinci olacağız. Ama çok uzağa gittik ya. Bak bir sürü adam iniyor Iron Man olduğu yere. Şu Iron Man puanlarını, yani gücünü herkes almak ister. Vardı bunlar da motor sesi. Hop şuraya in, silah silah mı? İki tane mermi. Silah. Adam var. Adam mı var? Yok. Şuraya mı atladı? Adam helikopteri aldı. İn oğlum.
Arkadaşlar bu arada ben de kamerayı çekiyorum. Aradan gülmekten zor tutuyorum kendimi şu an.
Bir saattir ben.
Burası neresi şu an?
Ee, bir gizli bir yer. Burada adam var.
Oo.
Adam olduğu için giriyorum.
Birazcık da sessiz olmak lazım ama biz dıştan sessiz oluyoruz.
Şuraya bakıyorum. Adam yok. Zıpla.
Burası market mi öyle?
Ee, burası özel bir yer. Ee, burada e, e, düşman ama oyunun diyelim en güçlü karakteri var.
Ha.
Onu öldürüp süper gücünü alırsak oyunu kazanabiliyoruz. O kadar güçlü ki yani.
Ha. Anladım. Ben bu oyunu ilkinde zor sanıyordum. Böyle ben en çok e, şeyleri yapamıyorum. Ekranı düzeltemiyorum.
<laughs> Şöyle.
He, o benim için zor oluyor biraz.
Iron Man oraya gitti.
Aa, camımı kırdın.
Adam var.
Aa, gördüm. Hadi öldür öldür. Ay, ay.
Oğlum ya. yirmi can bıraktım bu sefer. Ama benim
Cana da az önce biz ölüyoruz ama.
ama bir tane daha yapamam ama Iron Man'ın olduğu yerde çok insan geziyor.
Aynen.
İsteyim ki ama bir daha geleceğim buraya. Iron Man burada olacak.
Flash Queen sandım onları.
Iron Man burada olacak. Bak korumaları. Adama ateş ediyor, bak koruması.
Bunu, bu, bu oyunu kızlar oynayabiliyor mu?
Evet baksan kız skinleri bile var.
Doğrudur. Bazen erkekler kız karakteri alıyor da ondan.
Evet oynanılıyor kızlar için. Suçlu oynuyoruz.
<laughs>
Bir tane video çekmiştim Fortnite, onu sildim çünkü evimizdeki tüm sesler çıkıyordu.
Hı. Suratı çok komik şu an.
<laughs>
Pes pembe. Bu arada kamerayı yaklaştırarak çekiyorum.
Skin'i seviyorum, çok güzel.
Çok e, televizyon kadar gözüksün diye. Yani rahat izleyin. Rahat olun yani. Burası gemi mi şu an?
Hoş, e, evet şu an bir geminin içindeyiz, bindik gemimize, direkt şuraya iniyoruz.
Tamam, oraya inelim o zaman. Bu arada da uçaklar uçuyor herhalde yoksa helikopterler mi?
Hiç. E, uçaklar e, iniyorlar, içinden bot çıkıyor ve süper sandık var içinde. Ha bir de o Iron Man öldürünce içinden süper e, kart çıkıyor.
Ha.
Kart kasası, o kasayı da açınca üç beş tane süper e, sandık çıkıyor. Full silah, full e, bandaj, her şey var.
Ha.
O yüzden Iron Man'ı herkes öldürmek istiyor. Ve onun süper puvarı bir tane kare şeyi var, kare. Onun e, böyle sonsuz kadar istediğin kadar ateş ediyor mermisiz.
Ve iniyor.
Bir de uçabiliyorsun onunla. O yüzden herkes buraya iniyor.
Hmm.
Adam
Bu arada arkadaşlar paraşüt nasıl? <laughs>
çok güzel bence.
Yalnız arkandaki şu çiçek gibi bir şey ben çok beğendim.
Çantam.
Elsa gibi aynı. <laughs> Elsa'nın buzu, kristali.
Çantam. Nasıl?
Helikopteri bir aldı.
Bana saldırıyorlar ya. Aha adam var. Ama abi ya silahımı elime almadım ya.
Ama biz paraşütten daha yeni girdim. Daha yeni şehirde oynuyorduk. Bu sen misin? Ha yok.
Aa adam. Bak.
Nedense ay, aa,
Yine adam pro çıktı ya.
bir de pro yani.
Ha, arkasından öldü, iyice oldu.
Ana. O çok iyi oldu ha.
Bak çok kişi geliyor buraya, gördün mü?
He, bir de gizli ya. Göremiyorsun da.
Her yerden çıkıyorlar. <laughs> Birisi indi, helikopteri aldı.
<laughs> Görünmez oluyor.
Birisi geldim.
Bir de karakterler aynı oluyor. Bazıları aynı, ikisi de aynı şey alırsa karışıyor.
Evet. Şimdi bu oyunda pas diye bir şey var. Oyunun en iyi şeyi dokuz yüz elli V-Bucks. V-Bucks oyunun parası. dokuz yüz V-Bucks nasıl diyeyim, iki beş lira. Gerçek para satın almak için. Eğer hediye etmek istiyorsan yedi lira veriyorsun bana.
Oo.
Öyle direkt hediye alıyorum. Öyle bir şey var ama ben onu alamıyorum. Daha noob skinim var. Başka skinim yok. Aa arkadaşım varmış.
Ben bu arada kameradan bakıyorum oyuna. <laughs> Şimdi ben böyle çeksem oraya baksana kamerayı yan tutarım şimdi.
<laughs> Abi, ben bazen öyle yapıyorum. Bu arada Fides'in de yeni kanalı var.
Evet.
Oyunu.
Paraşütüm şahane.
İstersen değiştirebilirim. Bir sürü paraşütüm var.
He. Ama yok ya bu havalı iyi bu. Robot gibi şeyler.
Çok havalı değil mi? Bu sezonun iki paraşütünü aldım.
<laughs> Be- belki üstüne elince gıcır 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 ediyor ya.
Hop yine yine buraya.
<laughs> Orada çok kişi var, lütfen dikkatli ol. Etrafına her yerine bak.
Bak şu garip değil mi? Burası böyle değişik bir yer, oraya bak.
<laughs> Bu arada çok dikkat et.
Adam.
Her yerine bak girince.
Bak şu inlem şeyim güzel mi? Şu renkler.
Çok güzel. Ben şu renge bayıldım. Çok azıcık içinde hasar olduğu için. Burası sanki kameradan çekince burası full turuncu gözüküyor ama aslında çok turuncu değil arkadaşlar.
Turuncu ağaçlar var. Daha yanımdan adam geçti ya paraşütle.
Hey ama
Şuraya bak bak full adam.
bu arada arkadaşlar burada harita var şu an gördüğünüz gibi.
Şurada.
Evet. Ben de tam onu gösterdim parmağımla <laughs> şöyle ama görmemiyorlar.
Aa bak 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 direkt indi abi ya.
Bir şey değil mi? Sen kamera hareket ettirirken telefon, e, oyundaki ekranda ben de hareket ettiriyorum biliyor musun?
Abi içeri girmişler. İçeri girmişler.
Girmişler. Etrafına bak lütfen lütfen. Haydi haydi haydi.
Abi bir kill.
Oo.
Adam zıpladı.
Allah. Arkadaşlar Emre bu oyunda çok iyi normalde.
Adamın on canı kalmış ya.
Senin kaç canın kaldıydı?
Benim e, yirmi e, otuz kırk canım vardı. Arkadan gelip beni öldürdü ya.
Aa. Biz acaba helikoptere mi binsek dedim. Helikopterle ne işimiz var ki bizim?
E, helikopteri o, o süper puvarı aldığımız zaman kaçacağım. Çünkü o...
Ha evet. Doğru ya.
Aa bak kasa şurada. Adamla şimdi Iron'u öldürecek. Adam burada gelecek. Burada saklanacak. Adam kasayı alınca bu öldürecek adamı. Herkes böyle yapıyor.
Aynen doğru söylüyorsun yani haklısın.
Herkes öyle yapıyor.
Doğru.
Ben
Hayat ayrıntılarla gizli. <laughs>
ben niye oraya ineyim lan o kuleye? Çünkü orada silah var inişinde. Silahları alıp adamı öldürüyorum direkt o yüzden.
Abo. Bu arada arkadaşlar orada sandıklar olunca içinde falan bir şeyler çıkıyor.
Hı hı, sandıklar var. Kaç dakika olmuş video?
Bayağı bir saklı. Şu an yedi, sekiz oldu.
Abi ben yirmi dakika video çekiyorum ya.
sekiz, üç, dört, beş falan gidiyor.
yedi benim video çekiyorum. Aa güzel değil mi oyun ya?
Çok güzel. Yani insan oynadıkça oynası geliyor. Niyeyse öyle.
Ben işte ilk alınca bu oyunu hiç beğenmezdim. Çok kötü oyun derdi.
Siz bunu nereden aldınız? Pahalı mı?
Su içi mi?
Hı hı.
Su içi Oşan'dan aldık.
Ee, pahalı mı?
Ee, şeye gelmişti. Soldesi elli euro. Şimdi ise iki yüz euro.
Ucuz mu yani? Şimdi arkadaşlarımız da almak isterse.
Pahalı. Pahalı iki yüz lira.
Oo.
Türkiye'de bazıları
Arkadaşlar üzgünüm. Şu an yani almak isterse alabilirsiniz tabii paranız varsa.
Türkiye'de bazıları iki bin lira. Aynısı iki bin lira.
Zaten hangi şehirde ucuz oluyor ki?
Bu Switch bir de Lite yeni.
Siz bunu e, kaç lira aldınız?
elli. Soldese gelmişti o gün.
Oo, öyle de çok ama ya.
Yine de değil mi şu konsol için?
Ama bu kadar parayı vermeye kıyabildiniz mi?
Annem afet, annem bu Switch olduğunu bilmiyordu. Hediye almış bize öylesine. Sonra e, annem bana verince anne bu Switch dedim, Switch ne oğlum dedi. E,
Herhalde sushi anladı.
e, Switch anne yeni bir oyun dedim. Aa bak şanslısın işte dedi. E, aldım işte. O, o günden böyle Firdevs'in bir küçük bir pembe şeyi var ablamın.
Kardeşlerinde var mı? Ama iki tane ekranı mı ne var onun hedesi?
Evet. Onu sevdim.
Ablanki ben hiç göremedim.
Ablamın, ablamın tablet.
Ha.
iPhone tableti.
<laughs> Bu arada benim tabletim var.
Hmm. Burada adam inmedi buraya. Garip.
Şu an benim tabletim var ama kullanmıyorum. Belki kullanabilirim bir gün.
Kır şurayı ya. Adam inmedi, garip değil mi?
Bu arada ben kamerayı tek çekerken kolum ağrıdı, zor dayanıyorum.
Burada adam vardı değil mi? Şu an yok.
Anam kolum ağrıdı ya la. Telefon ne kadar ağırmış senin?
Ha, değil mi?
Çok ağır, çok.
Şimdi Iron Man olduğu yere doğru gidelim mi?
Şimdi bırakacağım ben bunu.
<laughs> Iron Man olduğu yere gidelim mi?
Ben seni şuraya koysam da burada mı çeksen?
O Iron Man var. Vallahi Iron Man var. Beni gördü.
Anam bir gördün mü?
Beni gördü. Beni gördü, kaç.
Kaç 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 kaç.
Adam beni eçat adarır.
Adam zehir ya. Dur geliyor mu? Ay çık. Ay ana yaptığın şeyi boz. Yaptığın şeyi bozsaydın.
Huu.
Oradan çıkar gelir.
Iron Man öyle şeyler kullanmıyor.
Ha iyi bari diyeceğim de.
Hop silah muhteşem. Oğlum ben bu oyunu alırım ki.
Burada renk çok turuncu, orada normal renk.
Aa, ama bir de oyunda kamera koyuyor. Kamera çok
Çok et arkana etrafına her yerine bakmalısın. Görürler mörürler.
o işte zor. Iron Man şu an tam alt odamda. Aa vallahi Iron Man var, deli miyim ya?
Nereye? Ba- bir dakika görmedik biz. Biz görmedik. Çok hızlı gittin.
Iron Man orada. Botları da var.
Aa, ay tamam çık çık gördük gördük.
Kostümleri bile var Iron Man'ın.
Bizi görmedi değil mi?
Ana ana görmedi. Nick birazdan
Buradan şu an oradan inerse seni görür. Saklanarak yap bari ya.
hop, arkadaşımıza yardım edelim. Şimdi öyle botlar var ama botları öldürüyorsun ya.
Hı hı.
Ona arkadaş yapınca senin arkadaş oluyorlar.
Ha, bir ateş mi etti sana?
Bak yardım ettim. Benim arkadaşım oldu şu an. Adamlar bomba atıyorlar.
Bir arkadaşımız oldu bu arada arkadaşlar.
Bak şu.
Ama da Star Wars gibiymiş.
Aha.
Star Wars'ın arkadaşları gibi <laughs> beyaz olan.
Çok ses geliyor.
<gasps> Uzaklaşsak mı?
Ateş sesi çıkıyor.
Nereden geliyor acaba?
Şuraya bomba attılar.
<gasps> Nereden attılar? Onu bulmak lazım.
Iron Man'e saldırıyorlar.
Yukarıya çıkalım, bir şeyler yapalım.
Aha, kameraya geldim, Iron Man çıkacak ya.
Anam anam. Kamera neredeydi? Yukarıda mıydı? Aa.
Şurada da var. Patlatacağım kamerayı.
Kırsan çok iyi olur. Ama aşağıdaki gördük, açsam mı ne yapsam?
Kırdım. Kırdım kırdım kırdım.
Ay biri sandığı açmış ama.
Adamlar buralara gelmişler demek. İniyorum şuraya hop. Oh!
Aa. Vur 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 vur. Ya haydi be. Ya
Oğlum adamın yüz canı var.
şu an on iki oldu.
Kolum ağrıdı ya.
Adam aşı.
Bitmesin mi bu video?
Ama videomuzun sonuna gelelim mi?
Gelelim.
Ama arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Aynen.
Kapat hadi.
<laughs>
Iron Man var.
Aa.
Gördün mü?
Evet.
Iron